Burası da böyle yoldan geçerken rastladığımız terk edilmiş eski bir ev. Ahşap ve kerpiçten yapmışlar. Şurası muhtemelen buğday falan almak için kullanılan bir siloydu. Burada küçük bir ocak var. Böyle bir kapıdan geçiyorsunuz. Yine ahşap her taraf. Yer tahta. Burada böyle bir dolap yapmışlar. Adamlar giderken yataklarını bile bırakmışlar. Şurada şöyle bir kapı tutamacı var. Tabii kapı dayanmadığı için bunu böyle indiriyordun. Kapıyı tutuyordu, çarpmasını önlüyordu. Burası da ana oturma odası veya hayat. Sonradan bulaşıklık yapılmış. Burada böyle bir ocak var. Burada böyle bir dolap var. <clears throat> Burada da eski bir sandık var. Sandığın içinde gene eski eşyalar ve anılar. Dışarıdaki ısıya rağmen evin içi oldukça serin. Yapısından kaynaklanan bir özellik. Dışarıda 40 derecenin üzerinde sıcaklık olmasına rağmen evin içinde rahat rahat oturabilirsiniz. Şu tavan ayrı bir güzellik tabi. Sanki bir ara bir yangın geçirmiş gibi görünüyor.
Burada ayrı bir bölüm yapmışlar. Bütün bakımsızlığına rağmen direnen bir asma. Evin dış görünüşü de bu şekilde. Farklı bir bölüm yapmışlar. Burada başka bir ev daha varmış ama bakımsızlıktan yıkılmış. Böyle bir geleneksel badem ağacı. Şu da bir çıtımık melengiç ağacı. Oldukça güzel bir ortam. Eskileri hatırlatan anılarla dolu ev. Hayata direnen bir asma. Belki 80-100 yıllık vardır. Gövdenin kalınlığı onu gösteriyor. Evet dostlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir videoda anılarla dolu görüşmek üzere. Hoşça kalın.